Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda Mert Kalafat'la birlikteyim. Öncelikle çok teşekkür ederim davetimi kırmadığınız için.
Asıl ben teşekkür ederim tekrar beni konuk ettiğiniz için.
Mert Kalafat'ın da bir YouTube kanalı var. Ee, saat paylaşıyor, parfüm paylaşıyor, stil videoları paylaşıyor.
Evet. Evet, stil videoları da paylaşıyoruz. Bu aralar ama parfüme bayağı odaklandık, takıldık diyebiliriz.
Ama kadın parfümlerini paylaşmıyorsunuz.
Evet, daha çok erkek parfümleri diyebiliriz. Hatta şimdiye kadar hiç kadın parfümü tanıtmadık.
Ben de birlikte bir kadın parfüm videosu çekelim istedim.
Evet.
Özellikle bilmediği parfümleri bu videoda ona denetmeye çalışacağım.
Hı hı.
Elimde beş tane parfüm var. Sonbahar ve kışa yakışacağını düşündüğüm farklı tarzları olan parfümler ve hiç denememiş birine deneterek yorumlarını alacağım.
Evet, Derya Hanım, evet, hiç denemediklerimi özellikle seçmiş zaten galiba anladığım kadarıyla.
Evet. İsterseniz ilk parfümle başlayalım.
Tabii.
Agent Provocateur'ün klasik olan parfümü. Ben özellikle bu parfüme olan yorumunuzu çok merak ediyorum.
Evet.
Çünkü e, seveni de var, sevmeyeni de var. Bir erkek bakış açısıyla neler söyleyeceksiniz? Hem açılışını e, yorumlatacağım, hem de birkaç saat önce ben bu parfümü sıktım.
Bakalım bir açılışına. Hmm. Açılışı bayağı güçlü.
Hı hı.
Safran var zaten bunda. Bayağı güçlü. Aslında dry down'u merak ediyorum hemen.
Sert mi peki? Rahatsız etti mi sizi?
Sert geliyor ama rahatsız edici olduğunu söyleyemem açıkçası.
Beğendiniz yani açılışı.
Beğendim, evet. Şişesi de bu arada yumurtayı andırıyor galiba, değil mi?
Evet, aynen öyle. Bu arada böyle e, uçuk bir pembe, sanki çok masum bir parfümmüş gibi duruyor.
Hı hı.
Sizce öyle mi? Koku profili
Şimdi <laughs> az çok aslında ya markayı tanıdığımız için pek masum bir marka olduğunu söyleyemeyeceğim. Ee, kokusu da bence iddialı olmuş. Evet.
İddialı olmuş. Burada da kurumuş hali var.
Hı hı.
Özellikle bu parfümü sıktım çünkü açılışı sert gelip beğenmeyenler olabiliyor.
Hı hı.
Bir kurumuş haline de bakın istedim.
Evet. Dry down'u kesinlikle çok daha hafif. Ama burada gül temasını da alabiliyorsunuz.
Nasıl bir gül sizce buradaki gül? Gül suyu kıvamında mı yoksa daha mı kirli? Nasıl bir hissiyat var?
Şimdi bir önceki videomuzda da aslında biraz <laughs> değinmiştik bu gül suyu temasına. Neredeyse kendimi artık gül suyu <laughs> uzmanı olarak tanımlayabilirim. Çünkü eşim her yerde evde gül suyu bulunduruyor, bana da aldırıyor. Ee, ne için kullanıyordu? Siz hatta söylemiştiniz.
Genelde şey tonik için bize, evet.
<laughs> Tonik için ben sormuyorum, direkt ne istiyorsa alıyorum çünkü. Biraz koyu bir gül buradaki gül.
Çekici bir parfüm mü veya gündüze mi uygun, geceye mi uygun sizce?
Bence çekici bir parfüm. Direkt dikkat çünkü iddialı bir parfüm yani.
Gençler kullansa ağır mı olur?
Biraz orta yaş gibi geliyor bana açıkçası.
Orta yaş.
Orta yaş geliyor.
Ben en son size bir sıralama da yaptıracağım bu arada.
Hı hı. Tamam.
Ona göre de kafanızda notlar verin.
Okey. Okey.
İkinci parfüme geçelim isterseniz.
Tamam.
İkinci parfümüm de Burberry Brit. Nasıl bir parfüm, nasıl bulacaksınız acaba?
Hı.
Bir bakalım.
Bakalım.
Şöyle sıkayım hemen. Ben de bir hatırlayayım.
Hı.
Ah, geldi kokusu buralara.
Direkt yüzümde gülümseme oluştu. <laughs> Evet.
Beğendiniz mi?
Diğeriyle kıyasla açılışı daha rahat.
Hı hı.
Bayağı hoş bir koku bu.
Hoşunuza gitti.
Evet.
Tatlılık?
Tatlı bir koku.
Ha.
Hafif narenciye de alıyorum aslında.
Hı hı. Açılışta biraz, evet.
Değil mi? Var. Çok aslında yeni bir koku da değil herhalde.
Evet, iki bin bir iki bin iki falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Ama günümüzde de gidebilir.
Benim o yüzden özellikle e, buraya eklemek istediğim parfümlerden bir tanesi oldu.
Evet.
Yorumunuzu çok merak ettim.
Bu zaten genele, genelin beğenisine açık bir koku bence. Zaten designer parfümler aslında buna hizmet ediyor.
Bugün zaten beşi de designer parfümler bu arada.
Hı hı.
Gençler kullanabilir mi?
Gençler de kullanabilir. Bunun bu yaş limiti yok gibi hatta.
Kokusunu duysanız bir yerde böyle hoşunuza gidecek parfümlerden mi?
Bu gidebilir, evet. Bu, bu kokuyu beğendim.
Burada başka aldığınız notalar var mı?
Burada aslında armut alıyorum meyve olarak. Tabii vanilya da var diye düşünüyorum. Bu arada armut notasını <laughs> değişik bir şey evet hissediyorum ve de beğendiğim bir notada olduğunu söyleyebilirim.
Bayağı istedi. Açılışta bayağı bir bağırıyor armut çünkü.
Evet evet. Bu, biliyorsunuz Jean-Paul Gaultier'in Ultra Male kokusunda da aslında armut baskındır. Burada da çok hoş bir şekilde işlenmiş diyebilirim.
Ağır mı peki sizce?
Yok, ağır değil.
Ağırdı. Bayağı hoşunuza gitti.
Evet.
Gözleriniz parlıyor.
Benim bu hoşuma gitti. Evet, direkt yüzümde bir gülümseme yarattı diyebilirim.
<laughs> Evet.
Bu çok hoşmuş. Bunu hemen bir yere not olarak yazıyorum.
Şimdi sırada birazcık daha yeni bir e, koku var.
Hı hı.
Hatta bu parfümün Intense'i de yeni çıktı. Onu ben de deneyemedim. Bu elimdeki E D P Givenchy L'interdit. Bununla ilgili de gene yorumunuzu çok merak ediyorum.
Bakalım. Oo.
Gözler açıldı gene.
Evet, bayağı tatlı bir koku bu arada.
<laughs> Az önce denediğiniz Burberry Brit'e göre daha mı tatlı?
Daha tatlı geldi bana şu anda.
Daha tatlı geldi.
Evet. Tabii meyvemsi bir koku. Hafif, odun teması da var mı hafif?
Odunsu notalar da var, çiçekler de var.
Çiçekler ama mesela çok çiçekler rahatsız etmiyor burada.
Hı hı.
Genelde aslında erkekler çiçek kokuları sevmez denir ama mesela bu çok rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Ben bunu beğendim. Ama tatlı bir koku.
Tatlı.
Kesinlikle tatlı bir koku.
Ama bayıcı bir tatlılığı mı var?
Değil ama ilk ikisiyle nazaran bu tatlı bir koku.
Peki gece, gündüz sizce hangi ortama uygun olur? Yaş aralığı olarak da mesela.
Bunu aslında ofiste bile kullanılabilir gibi geliyor bana.
Ofiste.
Evet.
Uygun dozajlarda değil mi?
Evet, uygun dozajda. Yani çok fazla yaparsanız biraz geceye kaçabilir ama ofiste de rahatsız etmez bence insanları. Hatta dikkatle çekebilir.
Beğendiklerinizden oldu.
Evet.
Eşinize alır mısınız bunu?
Eşimi alabilirim, evet. Zaten koklayınca da eşim aklıma geldi direkt.
Direkt.
Değişik bir şekilde.
<laughs>
<laughs> Ya bu giderdi bu koku ona. Evet.
Şimdi sıradaki parfümümüz, gene yorumunuzu merak ettiğim parfümlerden bir tanesi Cartier La Panthere.
Evet.
Onu da hemen bir sıkayım. Neler düşünüyorsunuz bakalım bu parfüm hakkında?
Bunun hmm.
Bunun şişesi de çok güzel, tasarımı.
Evet, bayağı güzel.
Gene tabii Cartier olunca panter teması kaçınılmaz oluyor. Kol saatlerinden biliyorum çünkü devamlı panter teması kullanıyorlar.
Evet.
Hmm. Burada gene bir meyvemsi tat alıyorum. Çiçekler de var ama beyaz çiçek sanırım. Değil mi?
Hı hı. Evet, erkekler beyaz çiçekleri ayıramıyorlar galiba pek, değil mi? Hani
Ya biz genel olarak ne? <laughs> Evet, beyaz çiçekler diyoruz ama şu çiçek evet.
yani şeyi ayırt edemiyorsunuz.
Hı hı.
Gardenya, işte sümbül teber, yasemin, hanımeli falan aralarındaki farklılıkları çok algılayamıyorsunuz.
Yasemin belki diyebilirim. Annemin isminden <laughs> dolayı. Onu bilmem gerekiyor çünkü. Ama evet, beyaz çiçekler. Kesinlikle narenciye var ama çok e, nota olarak aslında biraz komplike gibi geliyor bana. Yani sadece tek bir nota yok.
Hı hı. Çok fazla.
Evet, bunun dry down seviyesinde aslında merak ediyorum diyebilirim. Çok değişiyor olabilir çünkü.
Hı hı. Bayağı, bayağı bir farklılanıyor aslında, farklılaşıyor.
Bilmiyorum doğru mu acaba? Hmm. Ee, bunu aslında ben mesela Cartier olduğu için biraz iddialı olmasını bekliyorum. Ama bu ya sev ya da terk et kokusu da olabilir açıkça söyleyeyim yani.
Siz nasıl buldunuz?
Bu iddialı, e, hatta nişe de kaçıyor gibi bence.
Hı hı, hı hı.
Bir, tam bir Cartier kokusu aslında.
Eski kafa mı sizce, daha modern mi? Ne hissettiniz bu kokuyu duyduğunuzda?
Bu komplike. Yani komplike derken hem eski hem yeni de olabilir. Yani çok değişik bir koku olmuş bu.
Hoşunuza gitti.
Designer designer da değil, hem niş de kaçabilecek bir koku olmuş.
Bunu eşinize alır mıydınız? Zor zor, zor sordum galiba.
Zor zor geldiniz evet. Yani diğerleri mesela tabii daha rahat, hani eşim de beğenebileceğini düşündüğüm için. Çünkü hediye alırken aslında e, karşınızdaki insanın da beğenmesini istiyorsunuz. Bunu beğenmeme ihtimali de olabilir açıkçası. Ama iddialı bir koku çünkü bu.
Genel beğeniye uygun mu?
Ah, değişiyor.
Değişiyor. Soru işareti oldu biraz.
Değişiyor bu. Evet, bence şu an genel beğeniye diğerleri birazcık daha şey ama bu koku, koku kalitesi olarak daha farklı. Bu aşikar.
Hı hı.
Yani parfüm meraklıların daha çok sevebileceği bir koku olabilir.
Seviyorum.
Ama meraklısı olmayan için zor bir koku da olabilir tam tersine.
Geldik son parfümümüze.
Evet.
Son parfüm de Hermes markasına ait yirmi dört Faubourg. Bakalım bunu nasıl bulacaksınız?
Yani Hermes'te de Twilly'yi biliyorum. Gene bilmediğim bir tanesini seçmişsiniz. <laughs> Burada beni zorlayacak şekilde.
Ben özellikle hiç, e, denemediğimiz şeyleri seçmeye çalıştım.
Ya, evet.
Beğenmediyseniz de söyleyebilirsiniz. Kendinizi şey baskı altında hissetmeyin.
Yo, direkt direkt. Hmm. Bu koku da güzel. Açılışı da farklı ama açılışı biraz yaş olarak aslında yukarılara götürüyor beni gibi.
Eski tarz mı?
Eski tarzda evet, birazcık daha klasik gibi. Burada gene aslında beyaz çiçekler bana sanırım.
Hı hı.
Zaten bu parfümün çoğunda gene çiçek teması vardı.
Çoğunda var, evet.
Burada aslında bir meyve de var ama onu yakalamaya çalışacağım şimdi. Hangisi olabilir acaba?
Çok eski kafa mı peki? Hani eski tarz dedik ama yani...
Ya şöyle bir bar yapsak, eski şurada olsa oraya yaklaşmışımsı yani böyle dokunup geri geliyor gibi.
Yani bu kokuyu duyduğunuz zaman birinden e, rahatsız olur muydunuz? Hoşunuza gider miydi?
Bence güzel bir koku, yani koku. Ee, iş hayatında ya da başarılı bir kadının üzerindeki bir koku da diyebilirim yani aslında.
İş, başarılı iş kadını profili geldi.
Başarılı bir başarılı bir iş kadını profili zaten hani Hermes, yani siz söylemeseniz de e, aslında biraz sanki oraya da hitap ediyor gibi.
Hı hı. Eşi, eşinizi alır mıydınız?
Kesinlikle efendim. Şimdi başarılı deyip eşim <laughs> almamak olmazdı. Direkt eşim bir numaraya da ilk, hatta onun üzerinde denenmeliydi falan deyip şey yapayım. Eşimi alabilirim, o sevebilirdi bu kokuyu da. Güzel bir koku aslında bu.
Hoşunuza gitti bu da.
Ya bu şey pudramsı değil de böyle şey, nasıl söylesem dilime gelmedi şu anda böyle. Tozlu sanki yani, toz mu diyelim, toz.
Tozlu.
Yani çünkü pudramsı değil, orada bir sizi böyle çekecek farklı bir şey var.
Tozlu.
Evet. Güzel bir koku da.
İsterseniz son olarak sıralamaya geçelim.
Geçelim.
beşten bire doğru bir sıralama isteyeceğim sizden. beş numaranız hangisi olurdu?
Aynen. Okey. Şimdi şöyle söylemek lazım. Aslında buradaki parfümlerin hepsini de beğendim. Hani e, nefret ettiğim ya da beğenmediğim bir parfüm olmadı tabii. E, birini diğerine göre daha fazla tercih ettiğimizi söyleyebiliriz. Linçin sırasını <laughs> şimdi aslında seçiyoruz. Yani şöyle yanlış anlaşılmalar da olmasın. Yani bu kokuları tabii beğenenler illaki vardır. Hani sıralamada yeri farklı gördüğüm diye lütfen linç etmeyin. Bu benim tercihim.
Hı hı.
E, beşte Hermes var.
Biraz eski kafa bulmuştunuz galiba bunu.
Herme. Evet.
yirmi dört Faubourg.
Hı hı.
Bunu beş sıraya, beşinci sıraya koydunuz.
Bunu beş diyoruz. E, güzel bir koku ama dediğiniz gibi hani e, şu an en sonda gözüküyor.
Hı hı. dörtte ne var?
Dörtte Agent Provocateur.
Bunu da beğendiniz ama dörde koydunuz.
O güzel açılışı birazcık fazla zorlayıcı.
Zorlayıcı. Hı hı. Peki
Ama Dry Down'u beğendim onu da.
üç numarada Cartier var.
Üçte Cartier var. Cartier var.
La Panthère.
Evet, o farklı bir koku hakikaten. Benim beklediğimden farklı çıktı. Çünkü çok daha genele hitap edeceğini düşünüyordum. Ama nişe de hitap ediyor yani.
Peki iki numarada
İkide Burberry var.
Burberry'i sevdiniz siz.
Evet, sevdim onu zaten.
<laughs> iki numarada Burberry Brit var.
Evet.
Bir numaramız belli galiba.
Bir numaramız belli.
Onu bayağı beğendiniz siz.
Evet, bir numara bayağı güzel. Hatta eşim almak için de listeye koydum diyebilirim.
Givenchy L'Interdit. Bu arada bunun Intense'i çıktı.
Hı hı.
E, hatta dün birkaç yere baktım, henüz gelmemiş.
Hı hı.
E, Intense'ini de ben çok merak ediyorum. Gerçekten ben kullandığımda da çok iltifat aldığım parfümlerden bir tanesi. E, siz de bugün artık eşinizi alırsınız eve giderken diye düşünüyorum.
Güzel. Beğendim. Artık izleyeceği için almamak <laughs> diye bir durum kalmadı herhalde.
<laughs> Bugünkü videomuz bu kadardı.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Keyifti benim için.
Mert Bey'in de ben bilgilerini mutlaka alttaki kutucuğa yazacağım. Size de gene ben sormuş olayım.
Hı hı.
Bu parfümlerin içerisinden beğendiğiniz parfümler var mı?
Hı hı.
Siz bir sıralama yapacak olsaydınız nasıl bir sıralama yapardınız? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Aslında iyi olacak. Ben de okuyacağım çünkü merak ediyorum. <laughs>
Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
bir, iki, üç. Tamam. <clears throat>
Girme ya. Allah'ını seversen girme. <laughs> Bekle. <laughs> bir iki üç diyor aradan. <laughs> üç dakika geçti. Böyle iyi ya.